Karaciğer, insan vücudunun en büyük, en sıcak ve çok işlevli iç organıdır. Gece gündüz çalışmayı durdurmaz. Karaciğer hücrelerinin yenilenme ve iyileşme yeteneği etkileyicidir. Ancak özel yeteneklerine rağmen karaciğer de hastalanabilir. Karaciğer sağlığını etkileyen çeşitli faktörler vardır. Özellikle doğru beslenme önemlidir. Karaciğer için yararlı maddeler içeren gıdalar olduğu gibi, organı yormamak ve zarar vermemek için kaçınılması gereken gıdalar da vardır. Karaciğer, çoğunlukla sağ kaburga altında yer alır, ortalama bir yetişkinde ağırlığı yaklaşık 1500 gramdır. Organ, dış etkilerden korunmak için ince bir kapsülle kaplıdır. Karaciğer, iki loba sahiptir, sağ ve sol. Karaciğerin sıcaklığı yaklaşık 40 derecedir. Bu anlaşılabilir çünkü dakikada yaklaşık 1,5 litre kan karaciğerden geçer. Karaciğer hücrelerinde sürekli olarak detoksifikasyon ve kan temizleme işlemi gerçekleşir. Karaciğer dokusunda az sayıda ağrı reseptörü bulunur. Bu nedenle karaciğer hastalıklarının başlangıç belirtileri ve kronik süreçler genellikle ağrı yapmaz. Karaciğer birçok işlevi yerine getirir. Bazı yazarlar bunun sayısını 500'ün üzerinde olarak belirler. Metabolik, vücutta temel metabolizma türlerinin düzenlenmesini sağlar. Protein, yağ, karbonhidrat, vitamin, mineral ve diğer biyolojik olarak aktif maddelerin metabolizmasına katılır. Sentez, karaciğerde bir dizi insan için gerekli madde üretilir. Burada hormonlar, pıhtılaşma faktörleri, kolesterol, enzimler, taşıyıcı proteinler sentezlenir. Detoksifikasyon, karaciğer hücrelerinde toksik maddeler nötralleştirilir. Bunlar gıdalarla, metabolizma sonucunda veya mikroorganizmalar tarafından üretilir. Toksinler ve zehirler, karaciğer filtrelerinden geçerken daha az tehlikeli hale gelir veya tamamen zararsızlaşır, atık olarak vücuttan atılır. Depolama. Bu organ, glikojen, glikozun depolanma şekli. Proteinler, lipidler, A, D, B12 vitaminleri, demir ve bakır gibi gerekli maddelerin depolanma yeridir. Karaciğerde yaklaşık %10 oranında kan bulunur. Bu kan, kan kaybı veya şok durumlarında kullanılmak üzere hazırdır.
Salgı, karaciğerde sindirim için gerekli olan safra üretilir. Safra, safra kanalları aracılığıyla safra kesesinde toplanır ve gerektiğinde 12 parmak bağırsağına salınır. Atılım. Organ, vücutta fazla olan madde, metabolizma, son ürünleri ve gereksiz bileşiklerin atılmasında rol oynar. Bunlar safraya karışır ve bağırsak yoluyla atılır. Karaciğer sorunları, organın kendisine ait bir hastalığın belirtisi olabilir veya vücudun sistemik bir hastalığının semptomu olarak ortaya çıkabilir. Kardiyojenik sirozun gelişimi, kalp yetmezliği veya kalp kusuru varlığında gerçekleşir. Karaciğer, birçok mikroorganizmanın toksik etkisine maruz kalabilir. Enfeksiyöz hastalıklara neden olabilir. Hasar, enfeksiyöz mononükleoz, sepsis, tifo ve diğer enfeksiyonlarla birlikte ortaya çıkar. Karaciğer hastalıklarına doğrudan yol açan nedenler arasında şunlar sayılabilir. Virüsler. Viral hepatitlere neden olan virüsler. Bunlar A ve E hepatit virüsleri, gastrointestinal yolla bulaşır. B, C, D hepatit virüsleri ise kan ve cinsel yolla bulaşır. Alkol, iltihap ve ardından siroz oluşumuna neden olur. Yanlış ve sağlıksız beslenme, metabolizma bozukluklarına ve obeziteye yol açar, karaciğerde yağ birikimi, safra taşı hastalığı gibi durumlarla sonuçlanır. Uzun süreli ilaç kullanımı. İlaçla ilişkili toksik hepatit, kan biyokimyasında karaciğer enzimlerinin artışı ve sağ tarafta rahatsızlık hissi yaratabilir. Bu tür ilaçlar arasında antibiyotikler, nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar, kolesterol düşürücü ilaçlar ve diğer bazı ilaçlar bulunur. Metabolik sendrom, şeker hastalığı, sistemik ve otoimmün hastalıklar. Karaciğerin yardıma ihtiyacı olduğunu gösteren klinik belirtileri ikiye ayırmak mümkündür. Karaciğer hastalıklarına özgü olanlar ve diğer hastalıklarda da görülebilenler. Karaciğer hasarının en karakteristik belirtileri şunlardır. Sağ kaburga altında rahatsızlık ve ağırlık hissi, yemek yemekle veya vücut pozisyonuyla ilgisi olmayan, ağızda acılık, mide bulantısı, geğirme, görünür mukozaların ve derinin sararması, değişik yoğunlukta cilt kaşıntısı, idrar renginin koyulaşması ve dışkının renginin açılması. Diğer karaciğer fonksiyon bozukluklarında görülen belirtiler: yoğun halsizlik ve terleme, kilo kaybı.
Kanamalara eğilim, kılcal damarların kırılganlığı nedeniyle morarmalar, alt ekstremitelerde ödem ve asit, karın boşluğunda sıvı birikimi. Epizodik geçici ateş. Uyku bozukluğu, zihinsel yeteneklerin azalması. Karaciğer hastalıkları her birinde belirli patolojik durumlar bulunan gruplara ayrılır. Hepatitler, karaciğer dokusunun iltihabı. Viral, toksik, ilaca bağlı, metabolik olabilir. Fibroz veya siroz, karaciğer hücrelerinin bağ dokusuyla yer değiştirmesi. Viral, alkolik, kardiyak olabilir. Karaciğer apsesi, parazitik, ameb veya bakteriyel kökenli olabilir. Karaciğerde irinli iltihap odağı oluşur. Karaciğer tümörleri, iyi huylu veya kötü huylu, viral veya alkolik hasarın sonucu veya metastaz sonucu olabilir. Yağlı infiltrasyon, karaciğer hücrelerinde yağ birikimi. Fonksiyon bozulmamışsa yağlı hepatit, karaciğer enzimleri yükselmişse yağlı hepatit. Karaciğer kistleri, organ dokusunda boşluk oluşumu. Bazı paraziter enfeksiyonlarda, ekinokokkoz, travma sonrası, geçirilmiş hepatit veya doğuştan gelen kusurlarda olabilir. Karaciğer sağlığı, yaşam tarzı ve beslenme ile büyük ölçüde belirlenir. Elbette enfeksiyöz hastalıkların önlenmesi sadece doğru beslenme ile değil, ayrıca başka yöntemlerle de yapılır. Karaciğer hastalıklarında ve sağlığını korumak için zararlı gıdalardan kaçınmak gerekir. Tüm alkol türleri, şekerli gazlı içecekler, paketlenmiş meyve suları, et ürünleri, özellikle işlenmiş etler gibi tütsülenmiş, sosisler, salam, sucuk, sosis. Çok yağlı yemekler, yağlı et ve süt ürünleri. Yoğun et, balık ve mantar çorbaları. Hazır soslar, mayonez, margarin. Taze özellikle beyaz ekmek. Ekstraktif madde içeriği yüksek sebzeler, özellikle turp ve siyah turp. Asitli meyve ve meyveler. Konserveler ve turşular. Her türlü sakatat. Fast food ve trans yağ içeren ürünler. Bu gıdaların tüketimi karaciğerdeki yükü artırır, toksinlerle hücrelere saldırı yapar, hücre metabolizmasını bozar. Bu, enflamatuar değişikliklere, yağ birikmesine ve fibrozis odaklarının oluşumuna yol açar. Yanlış beslenme karaciğeri yavaş yavaş tahrip eder. İlk aşamalarda bile minimal bozulmalar olmayabilir. Çünkü karaciğerin yenilenme kapasitesi yüksektir.
Bir bilgi bir insanı kurtarabilir. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.